Bismillahirrahmanirrahim. Biyedihi melekûtü külli şeyin lehü megalidü semavati vel arz ve in min şeyin illa indena hazainuhu ma min dabbetin illa huve ahizun binasiyetiha gibi kayyumiyet ilahiyeye işaret eden ayetlerin bir nüktesi ve ismi azam veyahut ismi azamın iki ziyasından ikinci ziyası veyahut ismi azamın altı nurundan altıncı nuru olan kayyum ismini gibi kayyumiyet ilahiye işaret eden ayetlerin, demek ki bu ayetler bu kayyumiyet ilahiye, Allah'ın kayyumiyetini işaret ediyormuş. Kayyumiyet ilahiye işaret eden ayetlerin bir nüktesi ve ismi azam veyahut ismi azamın iki ziyasından ikinci ziyası veyahut ismi azamın altı nurundan altıncı nuru. Yani kayyum ismi için üç şey söylüyor. Ya ismi azam, ya ismi azamın iki ziyasından ikinci ziyası, ya da ismi azamın altı nurundan altıncı nur olan kayyum isminin bir cilve-i azamı Zilkade ayında aklıma göründü. Eskişehir hapishanesindeki müsaadesizliğim cihetiyle o nur-u azamı elbette tamamıyla beyan edemeyeceğim. Fakat Hazreti İmam Ali radıyallahu an Kaside-i Ercuzesinde Sekine nam-ı alisiyle beyan ettiği ismi azam ve Celcelitüyesinde pek muhteşem isimlerle ismi azam içinde bulunan o altı ismi en azam, en ehemmiyetli tuttuğu için ve onların bahsi içinde kerametkerane bize teselli verdiği için bu ismi kayyuma dahi evvelki beş esma gibi hiç olmazsa muhtasar bir surette beş şua ile o nur-ı azama işaret edeceğiz. Eskişehir hapishanesindeki müsaadesizliğim cihetiyle, hapishane şartları, o nur-u azamı elbette tamamıyla beyan edemeyeceğim. Orada göründü demişti. Zilkade ayında Kayyum isminin bir cilve-i azamı Zilkade ayında aklıma göründü. İsim. Yani biz Cenab-ı Hakk'a isimlerle bakıyoruz değil mi? Yani isimleriyle tanıyoruz. Şeyde Emirdağ Lahikası'nda iman tarifi var değil mi? Onu okuyalım. Verir misin abi Emirdağ? Ona iman etmek, Kur'an-ı Azimüşşan'ın ders verdiği gibi o Halık'ı isimleriyle, sıfatlarıyla kainatın şehadetine istinaden kalben tasdik etmek. Ona iman etmek. Kur'an-ı Azimüşşan'ın ders verdiği gibi.
Yani Kur'an Allah'ı nasıl anlatıyorsa, nasıl tarif ediyorsa o şekilde olacak. İşte bazı felsefeciler veya bazı kişiler kendine göre düşünüyor. Onlar değil. Kur'an nasıl tarif ediyor? Kur'an-ı Azimüşşan'ın ders verdiği gibi o Halık'ı sıfatları ile, isimleriyle umum kainatın şehadetine istinaden kalben tasdik etmek ve elçileriyle gönderdiği emirleri tanımak ve günah ve emre muhalefet ettiği vakit kalben tevbe ve nedamet etmek iledir. Yoksa büyük günahları serbest işleyip istiğfar etmemek ve aldırmamak o imandan hissesi olmadığına delildir. Evet, Cenab-ı Hakk'ı isimlerle tanımak, burada da işte Kayyum ismiyle. Yani Cenab-ı Hakk'ın çok ismi var. Her isminde ayrı farklı manaları var. Şimdi biz Cenab-ı Hakk'ın Kayyum ismini ile Cenab-ı Hakk'a bakmaya çalışıyoruz. Değil mi? Sadece bir isimle kalırsak eksik olur ama her ismi öğrenmek lazım ama Kayyum ismi de büyük isimlerden, işte ismi azam. Üstadımız da Eskişehir hapishanesinde onun manası gözükmüş. Kayyum isminin bir cilve-i azamı Zilkade ayında aklıma göründü. Eskişehir hapishanesindeki müsaadesizliğim cihetiyle o nur azamı elbette tamamıyla beyan edemeyeceğim. Fakat Hazreti İmam Ali radıyallahu an Kasidi Ercuzesinde Sekine nam alisiyle beyan ettiği ismi azam. Hazreti İmam Ali radıyallahu anh bahsetmiş Kayyum isminden. Sekine nam alisiyle beyan ettiği ismi azam. Sonra Celcelutiyesinde pek muhteşem isimlerle İsmi Azam içinde bulunan o altı ismi en azam, en ehemmiyetli tuttuğu için Fert Hay nasıldı? Ferdün Hayyün, Kayyum, Hakimun Adlün Kuddüs. Değil mi? Sekine'de geçiyor. Altı isim içinde Kayyum ismi de var. Onları en ehemmiyetli tuttuğu için ve onların bahsi içinde keramet kerane bize teselli verdiği için bu ismi kayyuma dahi evvelki beş esma gibi hiç olmazsa muhtasar bir surette beş şua ile o nur-ı azama işaret edeceğiz. Mesela şeyde Ayet-i Kübra'nın başında geçiyor diye şu alabilir misin abi? Ve mâ halaktul cinne vel inse illa liyabidun. Bu ayet uzmanın sırrıyla insanın bu dünyaya gönderilmesinin hikmeti ve gayesi Halik kainatı tanımak ve ona iman edip ibadet etmektir.
Bismillahirrahmanirrahim. Ve mâ halaktul cinne vel inse illâ liyabidun. Bu ayet uzmanın sırrıyla insanın bu dünyaya gönderilmesinin hikmeti ve gayesi. Yani Allah bizi bu dünyaya göndermiş mi? Göndermiş. Yani niçin göndermiş? Hikmetini, yani gayesini, bizim gayemizi Halik-i kainatı tanımak. Ayet-i kerimede açık söylüyor zaten. Ve mâ halaktul cinne vel inse illâ liyabidun. Halik-i kainatı tanımak ve ona iman edip ibadet etmektir. Ve o insanın vazife-i fıtratı ve farz-i nimeti marifetullah ve imanı billahtır. Yani önce imanı billah. Evet, yani bütün bu kainattaki mahluklar kendi kendine olamazlar, kendi kendine vücuda gelemezler, kendi kendine hiçbir şey olmaz. Bunları yapan, yaratan birisi olması lazım. Bir zat var dediğin zaman bu Allah'a iman oluyor. Ama o zat nasıl bir zattır? O zat hakkında onu tanımak istiyorum dediğin zaman marifetullah oluyor. Dolayısıyla önce iman, sonra iman ettiğimiz zatı tanıma, marifetullah ve imanı billahtır. İz'an ve yakin ile vücudunu ve vahdetini tasdik etmektir. Bir de mektubatı verir misin? Yani iman, sonra marifetullah. Marifetullah'tan sonra ne geliyor? 20. mektubun başından okuyalım. Katiyen bil ki hılkatin en yüksek gayesi ve fıtratın en yüce neticesi imanı billahtır. Katiyen bil ki hılkatin en yüksek gayesi ve fıtratın en yüce neticesi imanı billahtır. Eğer insan bu gayeyi şaşırdı mı, hedef de bu olacak. Gaye hedefi şaşırdı mı bu sefer hedef yerine başka şeyler geçerse sıkıntı başlıyor. Problemler başlıyor yani. Niye? Çünkü hedef de bu olacak yani. Bunun için yaratılmış insan. Katiyen bil ki hılkatin en yüksek gayesi, fıtratın en yüce neticesi imanı billahtır. Ve insaniyetin en âli mertebesi, beşeriyetin en büyük makamı, imanı billah içindeki marifetullah'tır. Allah'ı tanımak, cin ve insin en parlak saadeti, en tatlı nimeti, o marifetullah içindeki muhabbetullah'tır. Yani marifetullah, tam Allah'ı tanıdık ama orada kalmaması lazım. Ne gelmesi gerekiyor arkasında? Muhabbetullah gelmesi gerekiyor. Yani tanıdın, tanıdın ne oldu? Bak Cenab-ı Hak bana bu kadar güzel bir alem yaratmış benim yaşamam için. O alemi güneşle her gün aydınlandırıyor, ısıtıyor.
Değil mi? Her an bana taze hava veriyor, bir sürü nimetler veriyor vesaire. Bak o nimetleri görüyorsun. Allah'ın, o zaman ne oluyor? Muhabbet başlıyor. Değil mi? Bak benimle ilgileniyor, saçlarım ilgileniyor, gözüm ilgileniyor, bütün ihtiyaçlarım ilgileniyor, bana değer veriyor vesaire. Yani tanıdıkça o orada durmayacak, muhabbet başlayacak. Muhabbette de durmayacak, ibadete dönüşecek yani. Öyle gelmesi gerekiyor yani. Cin ve insin en parlak saadeti, en tatlı nimeti o marifetullah içindeki muhabbetullah'tır. Ve ruhu beşer için en halis sürur ve kalbi insan için en safi sevinç o muhabbetullah içindeki lezzet-i ruhaniyedir. Mesela şu lemalarda bu dört şey söylüyorum ya, orada geçiyor zaten. Onu da oradan okuyalım ki şey olmasın. Sayfa 16'da. İşte bu istidada binaen hayat-ı kalbi ve ruhiye medar olan marifet-i ilahiye, muhabbet-i Rabbaniye ve ubudiyet-i sübhaniye ve marziyat-ı rahmaniye cihetiyle bu dünyadaki fani ömür baki bir ömrü tazammun eder ve baki bir ebedi ve baki bir ömrü intac eder ve baki ve la yamut bir ömür hükmüne geçer. İşte bu istidada binaen hayatı kalbi ve ruhiye medar olan marifet-i ilahiye, marifet-i ilahiye, muhabbet-i Rabbaniye. Bak marifet-i ilahiye var. Sonra ne gelecek? Muhabbeti Rabbaniye. Sonra ubudiyet-i sübhaniye. Marifet, muhabbet, ubudiyet. Ondan sonra da marziyat rahmaniye. O da Cenab-ı Hak o kulundan razı olması. Değil mi? İbadet ederse insan bu sefer Allah'ın rızasını kazanmış oluyor. Öyle olunca da bu dünyadaki fani ömür baki bir ömrü tazammun eder, ebedi ve baki bir ömrü intac eder, ebedi, baki ve layımut bir ömür hükmüne geçer. Oradan da işte ahirete, bekaya. Şuraya tekrar dönelim. İsmi Azam içinde bulunan o altı ismi en azam, en ehemmiyetli tuttuğu için ve onların bahsi içinde keramet kerane bize teselli verdiği için bu ismi kayyuma dahi evvelki beş esma gibi hiç olmazsa muhtasar bir surette beş şua ile o nur azama işaret edeceğiz. Bu ismi kayyuma dahi evvelki beş esma gibi hiç olmazsa muhtasar bir surette. Yani buraya kadar beş tane Allah'ın beş ismini de anlatmış oldu. Değil mi? İlki neydi? İlki ismi Kuddüs, sonra ismi Adıl, sonra ismi Hakem, ismi Fert, ismi Hay, ismi Kayyum. Yani 30. lemada Cenab-ı Hakk'ı altı ismiyle tanıtıyor. Adıl, Kuddüs, Adıl, Hakem, Fert, Hay, Kayyum. Biz en son okuduk. Yani Cenab-ı Hakk'ın altı ismiyle tanıttırıyor. Tabi Rahman var, Rahim var, değil mi? Gene ismi azam olarak Ehad var. Ama burada bunlar var. Yani Ehad ismini de ikinci şuada anlatıyor. Rahman, Rahim isimlerinin ayet-i kübrada var, değil mi? Öyle. Yani Cenab-ı Hak her bir ismiyle güzelce tanımamız lazım. Nasıl bir Rabbimiz var? Bizi kim yaratmış? Ondan sonra ona göre de hayatımızı tanzim etmek. Şuradan okuyalım şimdi.